Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte F P S arttırma yöntemlerini göstereceğim. Hızlı bir şekilde ve ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Belli başlı bütün gereken şeyleri göstereceğim. O zaman gelin lafı fazla uzatmayalım. Hızlı bir şekilde bunlara geçelim. Şimdi en son olarak hızlı bir şekilde başlamak istiyorum ama başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bakıyorum farklı kanallara hani yeni belki başka bir özellik vardır bunu anlatmak için. Ama gerçekten çok fazla gereksiz özellik var. İşte ne bileyim git şunu yap bunu yap falan vesaire diyor ama gerçekten çoğu özelliğin boş olduğunu söyleyebilirim. Ben burada hızlı bir şekilde anlatacağım. Önceki özelliklerden yeni özellikler olacak çünkü bunları direkt göstereceğim. Hızlı bir şekilde göstermek gerekirse. Öncelikle ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlar kısmına girdikten sonra burada pil kısmı olur. Pil kısmından pil ve performans kısmına giriyorsunuz hemen şurada. Burada dengeli moddadır ya da pil tasarrufundadır. Burada pil performans kısmını açacaksınız. Performans kısmına geçtiğiniz zaman işlemci daha fazla zorlanacak fakat piliniz biraz daha hızlı gidecek. Ama kesinlikle ve kesinlikle oyunların hızlanacağını söyleyebilirim. Burada direkt çıkıyoruz. Ayarlar kısmından ek ayarlar kısmından devam ediyoruz. Ek ayarlardan geliştirici seçenekleri görüyoruz. En alt tarafa doğru gidin. Burada öncelikle arka plan işlemini sınırlayın diyor. Bunu sınırlarsınız arka plandaki işlemleri sınırlıyorsunuz. Örnek veriyorum ki son iki tane işlemi kullanabiliyor ama onun dışında yapamıyor. Bu şekilde arka planda fazladan işlem olmuyor. Standart sınırda yapabilirsiniz telefonunuzda ise ama düşük telefonlar için iki işlemi tercih ederim. Bunun dışında etkinlikleri saklama, kullanıcı uygulamadan ayrıldıktan sonra örnek veriyorum ki arka tarafta Discord açıktı. Eğer ki bunu açarsınız bu şekilde Discord'dan çıktığınız zaman Discord arka tarafta çalışmayacak. Bu bir yandan iyi bir yandan kötü. Eğer ki oyun oynuyorsanız yine arka planda başka uygulamanın çalışmasını engelleyebilirsiniz. Bunu ben yine kapalı tutacağım çünkü gerekli değil benim için. Alt taraf yine devam ettiğimiz zaman herkes şu dört x M S I zorla diyor. Zaten yani dört x M S I zorla özelliği açık değildir. Merak etmeyin, siz de açtıysanız gidip kapatabilirsiniz. Herkes bu özelliği söylüyor. dört x M S I zorlayı kapatın. Zaten kapalı bu özellik. O yüzden dolayı siz de eğer ki bunu açtıysanız sadece kapatın. Hani zaten hiç bilmiyorsunuz bu ayarı, dokunmanıza bile gerek yok. Burada videoyu bölüyorum. Siz de ek kazançlar elde etmek istiyorsanız bunu Binomo ile birlikte yapabilirsiniz. Belirlediğiniz kripto varlık, hisse senetleri ve para birimlerinden birisini seçip belirlediğiniz tutarda ben burada iki bin T L'lik tutar gireceğim. Ardından belirlediğiniz süre içerisinde grafiğin aşağıda mı yukarıda mı olacağını seçiyorsunuz. Ben yukarıda olacak diyorum ve bekliyorum. Şu an gördüğünüz gibi direkt doğru çıktı tahminim ve hesabıma para geçti. Bunun dışında grafik tipini isterseniz değiştirebilirsiniz. Mesela mumlar yapabilirsiniz. Saniye aralığını değiştirebilirsiniz grafikte. Artı olarak burada bazı göstergeler açabilirsiniz. Turnuvalardan daha fazla kazançlar elde edebilirsiniz. Yenilikler kısmından yeni gelen özelliklerden haberdar olabilirken eğer ki bir sorun yaşarsanız yardım merkezinden direkt iletişime geçebiliyorsunuz. Para yatırma ve çekme işlemlerinde ise Mastercard, Visa, Q R kod, Papara Papara ve birçok kripto para ile yatırım yapıp direkt paranızı çekebilirsiniz. Ayrıca Binomo artı on sekiz bireyler için geçerlidir. Siz de on bin dolarlık demo hesabı ile birlikte kazançlar elde etmek istiyorsanız aşağı taraftan Binomo'yu indirebilirsiniz. Haydi gelin kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi gelelim, çıkalım buradan bir hemen. Şuradan güvenlik kısmına giriyoruz. Güvenlik kısmından ise Game Turbo özelliği var. Game Turbo'ya girdiğiniz zaman ilk önce bu şekilde açılıyor. Gerçekten güzel bir açılış animasyonu var, onu söyleyeyim. Şimdi ben burada ekranı biraz ters çevireceğim. Şimdi burada ekranı yan çevirdim çünkü yan çevirmem gerekiyordu. Öncelikle burada varsayılan kısım var alt tarafta. Mesela P U B G oyunun alt tarafında varsayılan kısım var. Buraya girdiğimiz gibi gördüğünüz gibi güç tasarruf modu için bu şekilde bir ayar bulunuyor. Sadece performans odaklı bir mod bulunuyor. Bunu seçersiniz. En yüksek kare hızından kısıyor ve fotoğraf kalitesinden kısıyor. Sadece performans odaklı çalışıyor. Bu telefonunuz için. Dengeli de hepsi dengeli bir şekilde çalışıyor. Üçgende gördüğünüz gibi. Yüksek kalite yaptığınız zaman performanstan kısıyor ama en yüksek kare hızı ve fotoğraf kalitesini alıyor. Biz burada özel ayarlara gireceğiz. Özel ayarlara girdiğimiz zaman kare hızını en yüksek yapabilirsiniz. Burada yedi yüz yirmi p seçtiriyor size. yedi yüz yirmi p seçerseniz çözünürlük düşer, F P S'iniz artar. Buradaki ayarların hiçbirisini yükseltmeyeceksiniz. Çünkü bunları yükseltirseniz F P S'leriniz düşüyor çok rahat bir şekilde. Ve çoklu iş parçacığı oluşturma. Bunu açtığınız zaman ters etki de yaratabilir. Bunu deneyin derim. Yani eğer ki baktınız F P S'iniz düşüyor, bunu tekrar kapatın. Ama ben de daha çok F P S arttırmaya ve oyunlarda hafiften daha az drop girmesine sebep oluyordu. Şimdi doku filtre kalitesine bunları falan hiçbirisini yükseltmiyoruz. Hepsi düşükte kalıyor. Burada sadece yedi yüz yirmi p alıyoruz ve kare hızını yüz yirmi yapıyoruz ama yüz yirmi olmayacaktır. Burada kare hızını siz kendinize göre mesela altmış karede oynamak istiyorsanız altmış kare yapın. Ardından özeli seçtikten sonra buradan çıkabilirsiniz. Ek ayarlar kısmında ise burada aslında çok fazla hani F P S ile alakalı değil ama oyun içinde hassasiyet vesaire bunları ayarlayabiliyorsunuz. Yani buraya fazla anlatmayacağım, o yüzden dolayı geri çıkıyorum. Şuraya hemen kapatalım şu şekilde. Yan taraftan şu şekilde çıkalım. Ayarlar kısmına gidiyoruz üst taraftan ayrıca. Burada her şeyi aktif ettikten sonra performans kısmına gidiyoruz. Performans optimizasyonunu açıyoruz. Artı olarak performans modunda yine zaten açık olarak geliyordur. Açık değilse açın. Geri çıktık tamamıyla. Performans tekrar giriyoruz. Bellek istisnaları kısmında eğer ki arka planda çalışmasını istediğiniz bir uygulama varsa, örnek veriyorum ki WhatsApp açılmasını istiyorsanız WhatsApp'ı buradan bulup hemen hızlı bir şekilde yanındaki tiki seçip açabilirsiniz. Ben şu an WhatsApp'ı bulamadım. Heh, burada. Mesela WhatsApp'ı seçip arka planda açabilirsiniz. Yani genel olarak bu şekilde daha fazla özellik bulunmuyor. Bu ayarları yaparsanız zaten telefonunuz çok rahat bir şekilde çalışacaktır. Ama oyun içine de girdiğimiz zaman hemen oynamaya başlayalım diyelim. Sol taraftan Game Turbo'yu çekiyorum. Sol taraftan Game Turbo'yu çektiğim zaman oyun içinde yine performans arttırma yeri var. Buradan performans arttırabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Belleği de buradan temizleyebilirsiniz hızlı bir şekilde oyuna girdiğiniz zaman. Artı olarak sağ üst tarafta yine performans modu ve, ve performans modunu kapat var. Aslında bunu başta pil kısmında yapmıştık. Direkt Game Turbo üzerinden buradan da açıp kapatabilirsiniz. Kısacası bu şekildeydi. Yani bu şekilde oyunlarınızı hızlandırabilirsiniz. Özellikle yedi yüz yirmi p'yi almak çok çok işinize yarayacaktır. Kesinlikle ve kesinlikle bunu deneyin derim. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.